Ee, saate bakalım. iki elli beş. Birkaç dakika sonra zaten üç olacak. Neyse. Hemen açılırsa çok sevinirim. Tablet kalemiyle yapıyorum. Kuzenim de uykuya daldı ya. Şu an dördüncü videom olabilir, tek başıma yaptım. Bir tane denemeydi. Ondan dört oluyor onu sanırım. O yüzden Toca Boca videom beş. Ee, akşam yapalım bir dakika. Hemen eve girelim. Eve girip geliyorum. Arkadaşlar sanırım dizi part dört öyle hatırlıyorum. Neyse en son bunlar giymişti. Dur ben kız almıştım değil mi yanıma? Neyse bunlar yan yana artık yine. Bunlar ısınmışlar böyle. Ay biz artık resmen yan yana giyineceğiz. Her zamankinden giyiniyorum. Tokamı da çıkartayım. Ben her zamankinden yine ben şunu giyeyim bugün. Hmm. Bana gelince bir tulum var böyle. Rahat gözüküyor. Şöyle artık kız erkek yazsınlar bence. Kızlar yukarıya. Bu ne be? Neyse öyle bir şey yok. Isınmışlar. Birkaç değişiklik yapacağım. Şu halı bence iyi ama değişmeli. Hemen aynalarını alıyor. Göz gibi bir şey yapacağım. Güzel ama şunları da yapayım iki dakika. Şöyle masa koyalım bence ortaya ama bence koymayalım ama ay sabah olmuş ya. Hiç giymediğim elbisem var mı? Bunu giymemiştim hiç. Ay. Bugün gözlükle dolaşacağım. Kimin umurundaki? Bö. Ay ödüm koptu kız. Tövbe tövbe, ne böyle canavar gibisin. Ay hiç bana sorma. Ay sana sormayayım zaten hiçbir şeyi. Bö.
Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Estağfurullah, dinimden çıkacaksın ya. Tövbe tövbe. Aşkım mı demeliyim, kızım mı demeliyim? Hiçbirinde deme yavrum. Oo, lafı soktu. Bir bir. Şaka yapıyorum kız. Neyse. Ben giyeyim mi, giymeyeyim mi bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben şey yapacağım. Elbise yapacağım. Ayakkabılı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizce bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Ben bunu yapacağım. Çorap giydirelim mi? Sizce? Bence giydirelim. İyi olur zaten böyle spor. Biri giymelik, biri de dışarıdan gezmelik olsun. Ben de şunu giyeceğim ya. İki tane aynı elbisemiz var. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ay aşklar. Biz dışarı çıkacağız. Sizce nasılız? Tövbe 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 tövbe. Bu ne lan, çok açık değil mi? Ya kız tarzı. Hiç bilmezsiniz kız tarzını. Nasıl bilmeyelim ki? Yani nasıl bilmeyelim? İlla cinsiyet farkı diye bilmeyecek miyiz? Neyse, çekilin oradan. Canımız yandı ama bak. Şimdi kızacağım da. Ne yapabilirim? Yolumdan çekilseydiniz siz de. Beyin var, akıl var diyebilirim. İki dakika durduracağım. Ay ben şu gözlükten aldım. Kanka bugün şey e-post postaneye gidelim. Ben yanıma bir şey almayacağım. Siz böyle erkekler gibi burada durursunuz. Hı hı, aynen. Tamam, adam gibi dururuz. İyi, biz uyuyalım. Siz gelene kadar şunları da öde ödeyeriz. Aman kalsın. Hadi biz çıkıyoruz bak. Tamam, çıkın ya. Her şeyi yine durduracağım. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bunu buldum. Ee, kumru diyecektim az daha. Bekleyin ya. Heh, Ece'ye bunu giydirelim mi? Hamile olur. Bence iyi bir fikir. Arkadaşlar video açılmış sandım. Yarım saattir konuşuyorum var ya. Neyse şimdi eve gideceğim. Tövbe tövbe. Ay korktum birden. üçe yedi geçiyor arkadaşlar. Sizler için aklıma gelen videolar yapıyorum. Okul video yapabilirim. Yani o derece aklıma okul video geliyor. Sanırım bu erken bitecek. altı dakikada yedi olacak.
Şimdi hemen ona şey yapacağım. Hamile elbise gerçekten hamile, hamile, hamile değil. Hamile şey yokmuş. Öyle düşünün. Normal düz o elbiseler. Kargolarımızı kime verdik acaba? Kime? Allah Allah. Allah Allah. Şurada sevilenlerde. Nedense bu Türkiye şeyler sevilenlerde. Ay kanka kendime telefonda aldım ya. Of, söyleme sakın onlara. Bunu bildiğim için şuraya koyuyorum. Süs. Süsten de anlamıyorsunuz. Size ne diyeyim. Çanta aldım işte öyle. Slime aldım. Bunlar da hepsi işte onu yerleştiriyorum. Herkes kafasına göre giyinir artık. Çocuklar kalkın lan. Slime yapacağız. Hmm. Şimdi herkese birer tane verelim. Neye slime yapacağız? Sadece ben burada ne diyorum? Neyse hadi mutfağa geçelim. Aynen mutfakta yapalım. Dare. Sakın bana kızmayın. Herkese birer tane veriyorum. Bu senin için. Bu senin için. Bu senin için. Bu senin için. Sen alsan sevinirim. Hı. Ne üçlüymüş. Neyse ben yapmam. Emin misin? Oha benimki bu renk al. Çok güzel, keşke ben de yapabilsem. Hı. Kendi bana vereceğim. Al bunları sen yap. Sıra bende mi? Kimde olacak? Oo. Şimdi bakın. Bunların kapları var. Şöyle girecek. Bunları saklayacağız. Ana olarak kalacak. Hı hı. Evet, şimdi bunları çöpe atalım. Tıp. Nedense hep böyle video çekesim var biliyor musunuz? İyi bir anı. Neyse arkadaşlar, şimdi birkaç şey işim var. Onları halledip iki dakika. Tabii ki de video sonunda her zaman bay bay demem. Hadi bay bay.